Navê min Hatice, ez xelqê Gevaşê me, eha me güzel qonaxê min mêrê xwe kiye. Ez jî li hatim mînim. Em jî wiha salkan didane, fasûlan dane, yeşîl fasûlê dane. Ris êvara me jî ser wan e wela, em jî wan çêdikin. Çandin mêr ma dirêtorê we çînin, teklamî jinik denê, derxistinî jî em têne yardıma wan. Erê Xwedê, yê me cica piçû hemû çûne Stenbol, em kalê mane liha, <laughs> xwe kes liha çine. Her tiştê biha kiye, sal tenê biha nekiriye. Hêj nebiye 2 milyon jî. Heqê polan, heqê masrafê şa no derxînete. Erê Xwedê, em jî pê xwe mijûl dikin. Em de îşmişê dî me noye, em jî xwe wan didanin wella. Hindî bîrahiya min de hebî, ewa emrê min çû 60 sal em no salkan dane. Em salkan didan. Erê Xwedê em dane ba em çûn jî ke. Pole hebe rehet e, xweş e, lê kes çi nebe bû me xwe tine zor e. Mesela niha sê çar pole tê de bi xemo me nîne wella. Çend tu polan berdeyê tê de dixebite awa wî ye, îsal awa wî heme parenî bî, awa gundê me çi nebî. Heme pareniye. Heqê xwe nadexîm. Çê sal jî biha kina milet jî gunehe. Ne wallah zaf erzan e. Nîzikê 35 tonan me yas kiriye. 35 tone vêca çi derke 35ê xwe temam kirte. Belkî temam ke belkî zî kêm derkevitin. Belkî zêde derke. O wisa ne wallah. Yani baş bûriye xweşiye çimkî zaf xweş e. Hefteyekê baran hat em bû baranê zaf şoh bîn. Çimkî îsal salê bî baran nehate bî. Me arayê xistê piştê baran wedayê bi cem hatinê.
Yıllardır çiftçiyim. 20 yıl var şeker pancar ekiyorum. Geçen yıllar düzenliydi, bu sene hiç düzen yok. Boşaltma ekibi sıfır. Bu, yükleme yapılmıyor. Erdîç'e çekilmiyor. Ağrı'ya nereye çekiliyorsa görüyorsunuz. Her taraf dolu. Yarın önümüzdeki kış ne olacak halimiz? Don geldi mi bu çiftçi hepsi mağdur olacak. Bu bilgi de sizde dursun. En az yarın çiftçi hakkını arasın. Yani her yer dolu. Müdürle dün tartıştık. Şeker pancarı müdürüyle tartıştık. Diyor tarlaların içinde silo yapın. Düşünün yani çiftçi toplayacak o donda yani yer doluyor. Bir haftaya kadar artık yer kalmaz. Yani biz hepimiz mağduruz. Yani biraz önce bu şeker pancarının burada çekilmesi Bu çekilmezse çiftçi bir 3 gün sonra hepsi mağdur olacak. Hepimiz mağduruz. Ben 20 yıldır her sene de benim 300-400 ton kotam var. Kota dedim mi ton demektir. Her şeye %300-400 zam, bize tonda 200 lira zam. Yani kiloda 200 kuruş. Düşünün. Yani Türkiye genelinde her şeye %500-600 zam varken çiftçiye 200 kuruş sadece gördüğünüz bu emekle, bu hepsi de parayla sulanmış yani. Sontaş, bildiğiniz sontaş, yer altında suyu çekiyoruz, öyle suluyoruz parayla. 20 kilometrede bunu bir traktörle 5 tonla gelebiliyoruz. Çiftçiye bir ek primin yapılması, ek bir fiyatın verilmesi, yoksa çiftçi aşırı derecede mağdurdur. Yani hiçbir şekil ben günlük bir işçi çalışıyorum, 500 TL ben yevmiyesini veriyorum. Düşün ki 3 işçi çalışsam 2 ton zaten onların yemesine içmesine gidiyor. Yani ona göre çok mağduruz.
Burada rezillik zaten ortada, had safhada. Dün yanlışım yoksa eğer herhalde Doğu fabrikaların yetkilisi galiba buradaydı. Daha doğrusu bir kişi de müdür bey dediğimiz bir kişi buraya gelmişti. Onunla da görüştük ilk etapta. Zaten dün hatta bizim buradaki arkadaşlar da ben bizzat da bunu söyledim. Yani kızdığım nokta şu. Yetkili bir beyefendi buraya gelmiş. Müdür beyle görüştüğümüz halde içeride beyefendi çıkarken dedim ki bu arkadaş kim? Beyefendi kim? Buranın yetkilisiymiş, yani Doğu Anadolu bölgesinin fabrikanın yetkilisi bir beyefendi. Hiçbir çiftçiye merhaba demeden sağ olsun bizim şeflerin arabasına binerek gitti. Yani insanlık bu şekilde değil. Burada çiftçiler mağdur. Şu an normalde bu kotanın şu an bu şekilde burada gitmesi gerekiyor. Yani alan dolmak üzere. Şu an kaç ton gelmiş tam olarak bilgim yok ama fakat şu an bunların burada çıkması gerekiyor. Yani 3-4 gün sonra herhalde büyük ihtimalle burası bayağı bir zaten yoğunluk olur. Yer kalmaz. Ki hatta burada bir iki tane tarla var. Biz de müdür bey hatta danıştım. Gerekirse dedim burada şey yapın dedim, kiralayın diye. Yani insanlar burada mağdur kalmasın bu şekilde. Bilmiyorum. Fiyat konusuna gelince yanlışım yok ise eğer yanlış duymadıysam dediler ki ilkbaharında 2500 TL tavan fiyat olan fiyat. Fakat maalesef özellikle şunu dile getireyim. Şu an 1850 TL. Yani mazot kaç paraya dayanmış? Milletin gerçekten şu rezillik şu şekilde bu mazutta bu şekilde yani çok zor. Bilmiyorum, arası siz de düşünün gerçekten bu şekilde de gelmenizi istiyorum gerçekten. Yani çiftçi acaba bilmiyorum yani çoğu zaman her şey çiftçiden mi çıkması gerekiyor? Yani eskiden bütün her şey devlet karşılıyordu. Ayrıyeten şu an buradaki arkadaşlar bu sene de müteahhite verilmiş.
Yani devletten çıktı galiba, büyük ihtimalle şeye verilmiş, müteahhite verilmiş. O da zaten ayrı bir iş. Makine deseniz galiba bugün gene bu sabah gene bu bozuldu ayrıyeten. İnsanlar çoğu zaman bak kuyruk zaten şu an ortada. Çoğu zaman asfalta kaldı bu kuyruk ulaşabiliyor. Bundan 4 sene önce burada bir kaza da yaşandı. Bir kişi hatta vefat etti. Yani bu kuyruklardan dolayı. Şu anda burada fazla yetkili insanlar yok. Ha, var ise de kimse buraya sahip çıkmıyor.
Ewan sê sal em vî işî hanî dikin. Yani millet gerçekten çiftçi zam mağdure. Fiyata wî hindik lê dixe. Li ba zeytûnê şevê dîme xeberdaran sekil li ba zeytûnê milyonek 150 kuruşan bû. Kilo silkê me yaske 1 milyon 800. Em xapandin. Gune me gotê tek 3 milyon. Çiftçi gune îro lîtra mazotê biya 40 milyon pere em nikarin kêşin silkan. Îro torba şekirê biya milyon 800 milyon. Zanî me divê zamek dane serê. Tonek silkê me dengê torbey şekir nayê, dengê torbey şekir nayê. Em dixwazin fiyata girin lê de. Eva qentar hanî jî sürekli bozmuştu be millet mağdur dibiş. Şevaqê heta êvarê nikarim seferekî bikişim.